Evet.
Maskesiz hiçbir şekilde yolcu almıyoruz. Araçta muavin bulundurmak bugünden sonra yasaklandı.
Zaten ben normalde de kullanmıyorum.
Muavin yasak, para alışverişi yasak. Vatandaşlar maskesiz bir şekilde özellikle almıyoruz. Maskesiz bir şekilde almıyoruz. Ee, biliyorsun, bunu biliyorsun. Defalarca da anlatıyoruz.
Çeksene.
Yani ülkemiz şu an zor bir mücadele veriyor ve iyi bir mücadeleden geçiyoruz.
Anlamadım.
Yani birlikte bunu atlatabiliriz.
Abi ben aradım.
Eğer ki biz kural kaideler uymadığımız zaman
Lensi getirdi.
Evet.
Şimdi yine beni bir daha aramışsan bak.
bizim bunu önleme şansımız daha da ileri aşamalara.